Evet, Tung Tung Sahur bebek işte orada. Arkadaşlar eğer o bebeği kaçırabilirsek Tung Tung Sahur ailesi tamamen şehrimizden gidebilir. Ve biz de çok rahatlarız. Bu yüzden onu kaçırmamız lazım. Sizce Tung Tung Sahur bebeğin adı ne olsun? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazsın arkadaşlar. Ve tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Hadi Ali abi hazır ol. Şimdi onları oyalayacağım. <laughs> Çok dikkatli olmalıyım arkadaşlar. Ee, merhaba Tung Tung e, Sahur ailesi. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Tung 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 sahur.
Merhaba, iyi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, sadece tanışmak istemiştim.
Tung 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 sahur. Oğlumdan uzak dur.
Ee, şey tamam, sakin olun, kötü bir niyetim yoktu. Sadece tanışmaya geldim buraya.
Merhaba, ben Sahurcan. Evet, bana Sahurcan derler.
Sahurcan çok memnun oldum. Ee, babanla tanışmıştık ve bizi çok ama çok korkutmuştu. Hadi Ali abi hadi, neredesin? İşte böyle Efekan. Oyalamaya devam et, oyalamaya devam et. E, bu gerçekten çok iyi. Acaba şehrimizde daha ne kadar kalacaksınız? İşte böyle. Arkadaşlar Tung Tung Sahur bebeği hemen buradan kaçırıyoruz. Anladığım kadarıyla adı da Sahurcan'mış. Elimde şöyle bir yumurta var. O Sahurcan'ı bu yumurtanın içine hapsedeceğim. Hazır mısınız bakalım? Çok dikkatli olmalıyız. İşte böyle Efekan, oyalı onları. Hop şöyle atlayalım şuradan. Daha dur şuradan da geçelim. İşte bu. Yavaşça yaklaşalım şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şuradan sıvışalım. Kaçırdık onu. Evet, benim adım da Efekan. E, tanıştığımıza çok memnun oldum bu arada. Siz de çok güzel bir aileye benziyorsunuz. E, ben artık gideyim en iyisi.
Güle güle, benim oğlumdan uzak dur.
Tamam canım tamam, yemedik oğlunuz yani. Ben artık gideyim. E, görüşürüz Sahurcan. Evet bakalım arkadaşlar, hemen buradan uzaklaşalım çabuk, bir an önce annesi görürse var ya mahveder bizi.
Evet Sahurcan, biz de artık gidelim lo, öyle değil mi? Babam bizi bekler. Sahurcan! Ve Sahurcan nerededir lo? Sahurcan neredesin lo? Sahurcan'ı verin lo bana Sahurcan. Sizi var ya doğduğunuzda pişman edeceğim. Sahurcan'ı arıyorum, gelin lo buraya.
Evet Efekan, Tung Tung Sahur çetesi bize çok ama çok kızacak. Ama umurumda bile değil. Bebeklerini geri almak istiyorlarsa buradan gitmek zorundalar. Aynen öyle abi. Planımız işe yaradı. Bu gerçekten çok güzel oldu. Evet ama çocuğa biraz acıdım ya. Neyse hemen şunu şuraya bir koyalım. Evet bakalım şu Tung Tung Sahur'u bir çıkaralım. Öyle değil mi? Nerede? İşte burada. Bu yumurtanın içine hapsetmiştik. Hop işte buradasın.
Merhaba, tanıştığımıza çok memnun oldum. Merhaba.
He oğlum biz seni kaçırdık, farkında mısın?
Ne? Kaçırma oyunu mu oynuyoruz? Yaşasın yaşasın.
Efekan ne diyor oğlum bu? Abi galiba bu kafayı yemiş. Bana da öyle geldi. Oyun oyun yok, kaçırdık seni.
Yaşasın kaçırma oyunu yaşasın.
Olamaz oğlum, ne oluyor? Dur yerinde. Kime diyorum dursana lan yerinde, olamaz. Efekan ne yapacağız biz bundan? Görmüyor musun şunu? Etrafta koşuşturup duruyor. Bilmiyorum abicim, Bir an önce Tung Tung Sahur'un ailesine haber verelim de gitsinler. Evet ama bunu bir durdurmamız lazım ya. Oğlum bak lütfen dur tamam mı? Nereye kayboldun? Kime diyorum dur diyorum artık bak neredesin? Olamaz ya arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gözden kayboluyor. Bak dur dur tamam oyun oynayacağız bak. Ha, olamaz.
Tung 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 sahur.
Çabuk çabuk ailemi bulun, ailemi bulun. Trakitino, Bombardino.
Bombardino hazır ko, bombardino hazır ko. Bananas ke geliyor ke, bananas ke geliyor ke. Olamaz, çocuklarını kaybettiler. Arkadaşlar kim kaçırdı bunların çocuklarını? Hepsi delirdi. Hayır, Tung Tung Sahur çetesi şehri mahvedecek. Kimin kaçırdığını biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Onları bulmamız lazım. Bir bu eksikti. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Şuna bakar mısınız? Oh, hayır ya. Muzun içinden çıkmış maymun şehirde geziyor. Ne oluyor oğlum? Bu işi bir an önce çözmeliyim. Onu kimin kaçırdığını hemen bulmalıyım. Hayır Tung Tung Sahur abi ben yapmadım gerçekten, bırak peşimi.
Tung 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 sahur.
Olamaz, bir bu eksikti arkadaşlar, gelme peşimden gelme. Hayır, çocuğunuzu kim kaçırdı bilmiyorum. Gerçekten bakın gelin beraber arayalım tamam mı? Bakın konuşabiliriz, defol lan defol. Hayır arkadaşlar <laughs> galiba buraya kadarmış. Vurma ulan, vurma sana, başlarım sana da şimdi. Hayır bak ben yapmadım diyorum sana. Arkadaşlar kim kaçırdı bunun çocuğunu bilen varsa yazsın yorumlara. <laughs> Getirin şunun çocuğunu.
Anneciğim köpek balığı ke yapma ke lütfen ke korkuyor ke anne indir beni ke. <laughs> Olamaz. O bebeği ben bilmiyorum ki kim götürdü bilmiyorum ki lütfen yardım et ke. <laughs> Hayır.
Sahurcan oyun oynamak istiyor. Oyun oynayalım ki.
Tamam oğlum bak sakin ol, sabahtan beri seninle oyun oynuyoruz. Çok yoruldum, her tarafım ağrıyor. Efekan biraz da sen oyna. Hayır abi, ben bu kadar yorulduğumu hiç hatırlamıyorum. O yüzden ben oynayamam. Kusura bakma.
Oyun ke, oyun ke lütfen ke. Sahurcan oyun oynamak istiyor. Hey kim var orada?
Olamaz. Bu ses de ne böyle? Abi yoksa yakalandık mı? Bilmiyorum Efekan, bilmiyorum.
Kim var orada diyorum. He? İşte buradasınız.
Hayır, bu serseri Ahmet. Ne istiyorsun bizden, söyle çabuk.
Ulan şehri birbirine kattılar. Her yerde bu çocuğu arıyorlar. Eğer onu ben götürürsem bana bir hediye verebilirler. Evet, bir ödül alırım.
Sakın Ali abi, onu ona verme sakın. Bunu asla yapamazsın. Onu sana vermiyoruz.
Öyle mi? O zaman dayağımı yersiniz.
Hadi gel bakalım kim kimi dövüyor.
Hayır, dostlarımdan uzak dur.
Onlaya sakın dokunma. Ay bakayım şunu, ay bakayım onlaya dokunamazsın oğlum. Şunu da ay, ben tung tung sahur canım, tamam mı? Ay şimdi göğüsü sen şunu ay, uzak duyacaksın onlayla. Vap, sen falan dinlemem. Kimse benim arkadaşlarıma dokunamaz. Şunu da ay bakayım şöyle, tamamdır. İyi misiniz? Artık oyun oynayabilir miyiz?
Olamaz. Az önce bize yardım etti. Evet, bize yardım etti. Ali abi, artık onu geri vermek istemiyorum. En iyisi biz onu evlat edinelim. Doğru söylüyorsun. Teşekkürler Sahurcan.
Yaşasın, daha fazla oyun, daha fazla. Tung tung sahur çetesi, bu kadar yeter. Şehri birbirine kattınız.
Tung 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 sahur.
Oğlumu verin, oğlumu verin.
Evet, oğlumuzu istiyoruz, yoksa bu şehri yerle bir ederiz. Ulan ulan biz kaçırmadık oğlunuzu, anlamıyor musunuz? Bak fakirin hale getirdiniz. Zenginin de hala başı dönüyor.
Kerem komiser, bizim markette ne işimiz var ya?
Hala kendini markette sanıyor. Gördünüz mü ne yaptığınızı?
Oğlumuzu verin, oğlumuzu verin.
Evet, oğlumuzu istiyoruz.
Tung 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 sahur.
Hala oğlumuz diyor ya. Ulan bilsek vermeyeceğiz mi?
Hadi Sahurcan, hadi bu taraftan koş koş. Beni de bekleyin, beni de.
Yaşasın oyun. Ha, ne oluyor lan? Ulan siz mi kaçırdınız Sahurcan'ı?
Size çok önemli bir haberimiz var.
İşte bunlar. Sahurcan'ı bunlar kaçırdı.
Ve siz mi kaçırdınız Sahurcan'ı?
Evet, ilk başta kaçırmıştık ama ondan sonra Sahurcan'ı çok sevdik ve bir karar verdik.
Ne diyorsun Ali, ne kararı?
Ee, fakire de sana ne oldu ya?
Siz Sahurcan'ı kaçırdığınız için olmuş olabilir.
Ha şu mesele. Evet, kararımızı açıklıyoruz. Biz Sahurcan'ı evlat edinmeye karar verdik.
Ney?
Sahurcan buraya gel. Ali, Ali tam sırasıyla ne saçmalıyorsunuz siz?
Olamaz. E, galiba burası karışacak. Biz ufaktan uzayalım Sahurcan, tamam mı?
Oyun oynamaya mı gideceğiz?
Aynen öyle. Oyun oynamaya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Yaşasın yaşasın.
E, yaşasın tabii. E, şimdi şöyle siz aranızda konuşun, tamam mı? Biz gidiyoruz. E, Efekan acele Sahurcan koş. Olamaz. Kaçın buradan.
Hayır, hayır gitmeyin, gitmeyin diyorum size. Olamaz. E, tung tung sahur çetesi, ilk önce sakin olalım, tamam mı?
Yalan söylediniz. Çocuğumuzu siz kaçırdınız.
Bakın e, biz kaçırmadık, bizim de haberimiz yoktu, öyle değil mi fakir? E, tabii Kerem komiser, bizim de haberimiz yoktu yani.
Ben hiç bilmiyorum, gözümü bir açtım. Köpek balığının tepesindeydim.
Gördünüz mü, bak bilmiyoruz.
Biz biliyoruz. Sonunuz geldi.
Saldırın! Ulan Efekan, ulan Ali, sizi var ya, olamaz, imdat, sakin olun, sakin olun, hayır, imdat, yardım edin, olamaz lan, hayır, imdat.
Evet Sahurcan, ortalık biraz karıştı ama Merak etme, bir şey olmaz.
Yaşasın, oyun oynayalım.
Tamam tamam oyun oynayacağız, merak etme. Arkadaşlar ortalığı biraz karıştırmış olabiliriz ama yapacak bir şey yok. Sizce Sahurcan'ın adını değiştirelim mi? Yoksa böyle kalsın mı? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazsın, tamam mı? Artık Sahurcan'ı evlat edindik, yani Tung Tung Sahur çetesine onu vermeyeceğiz. Hep beraber oyun oynayacağız, öyle değil mi Sahurcan?
Evet evet aynen öyle.
Ben de Sahurcan'ı çok sevdim Ali abi. Biliyorum Efekancığım, biliyorum. Arkadaşlar yanımızda olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.